Merhaba sevgili burç tutkunları. Haziran 2025 ayı bizlere sürprizlerle dolu bir şans kapısı aralıyor. Bu ay bazı burçlar inanılmaz fırsatlarla karşılaşacak. Hayatlarında ani ve beklenmedik gelişmeler yaşanacak. Peki bu şanslı burçlar hangileri ve ne tür sürprizler onları bekliyor? Hepsi bu videoda. Hazırsanız başlayalım. Unutmadan, eğer burçlar ve astroloji hakkında yeniyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlarda kendi burcunuzu ve Haziran ayındaki beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Aslan Haziran 2025'te şans yıldızları Aslan burcunun tam yanında parlıyor. Aslanlar bu ay kariyer ve sosyal hayatlarında ani gelişmeler yaşayacaklar. Özellikle iş fırsatlarında beklenmedik teklifler alabilir, yeni projelerde başrolü kapabilirler. Finansal anlamda ise güzel sürprizler kapıda. Önümüzdeki günlerde gelen davetlere hayır dememek önemli. Çünkü bu davetler size yeni kapılar açabilir. Ama dikkat, ani kararlar almadan önce biraz düşünmekte fayda var. Yay burçları için Haziran tam anlamıyla macera ve fırsat ayı. Özellikle seyahat, eğitim ve kişisel gelişim alanlarında beklenmedik kapılar açılıyor. Ani yolculuklar, yeni hobiler ve yeni insanlarla tanışmalar çok mümkün. Aşk hayatınızda da sürprizler var. Beklenmedik bir karşılaşma sizi bekliyor olabilir. Bu ay özgüveniniz yükseliyor ve bu da çevrenizdekilere pozitif enerji olarak yansıyor. İkizler. İkizler burçları için Haziran ayında iletişim ve sosyalleşme konularında müthiş bir şans doğuyor. Yeni işbirlikleri, yeni dostluklar ve belki de beklemediğiniz iş teklifleri kapınızda. Ani gelişmeler karşısında esnek olmanız gerekiyor çünkü sürprizler size geliyor. Eğer uzun zamandır ertelediğiniz bir projeyi başlatmak istiyorsanız Haziran ayı bunun için mükemmel bir zaman. Balık burçları Haziran ayında duygusal ve sezgisel anlamda çok güçlü bir dönemden geçecekler. Ani farkındalıklar ve içsel keşifler size yeni kapılar açacak. Kariyer alanında ise beklenmedik terfi veya yeni sorumluluklar gündeme gelebilir. Bu ay sezgilerinize güvenmeniz çok önemli. Ani gelişen durumlar karşısında panik yapmamak, fırsatları görmek için en iyi yol olacak. Son olarak terazi burçları Haziran ayında ilişkiler ve ortaklıklar konusunda ani gelişmeler yaşanabilir. Beklenmedik iş teklifleri, ortak projeler veya özel hayatınızda sürpriz kararlar gündeme gelebilir. Denge sizin en büyük silahınız olacak. Ani değişimlerde soğukkanlı kalmayı başarabilirseniz şans sizi daha çok destekleyecek.
İşte Haziran 2025'te şansın ve ani gelişmelerin kapısını aralayacak 5 burç. Eğer sen de bu burçlardansan bu ay sürprizlere ve güzel gelişmelere hazır ol. Unutma, şans çoğu zaman hazır olanın yanındadır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca kendi burcunuzun bu ayki durumu hakkında yorumlarda konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şans sizinle olsun.